Aklımdaki kişinin anın enerjisinde, bilinçaltında neler var? Buna bakacağız. Başlayalım. <laughs> Evet kolektifim. Şifa olsun inşallah. Bana ulaşmak isteyenler Belginle Parıltı Tarot ve yorum kısmından, Instagram'dan ve e, yorum kısmından bana ulaşabilirsiniz dedikten sonra erkek takipçilerim de hikayeyi kendine göre mutlaka dinlesinler. Evet, şifa olsun her zamanki gibi. Çok şükür az şikayet olsun diyelim. Ve şöyle bir başlayalım. Bilinçaltı enerjilerine. Şimdi burada bilinç altında aklındaki kişi duygusal yönden aslında zayıf bir insan. Bilinç altında zayıf bir insan. Görünürde duygusal derinliklerden korkan bir insan. Yani onu duygusuz görüyor olabilirsin. Diyor olabilirsin. Belgin Hanım duygu onda ne gezer? Duygu kim, o kim? Hayır. Aslında onun takındığı bu tavır tamamen duygusal zaaflarını gizlemek için. Çünkü duygularından şu anda seninle ilgili bilinç altında duygularından emin bir enerji yaymaktan korkan bir aklındaki kişi var. Duygularından emin değilmiş gibi durmak onun için daha iyi bir yöntem. Böylece hem kendi kafasına soru işaretleri gelmiyor hem de başkasının merakını cezbediyor, başkasının kafasındaki soru işaretlerini çoğaltıyor. Ama bu insan için önemli olan kendini soru işaretlerinden kurtarmak. Duygusal yönden korkuları olan, duygusal yönden eminlik duygusundan veya da eminlik duygusu vermekten ürken bir aklındaki kişi var. Bilinç altında. Çünkü duygu onu sıkıştırıyor. Duygusal olarak kartlarını bu kadar açık oynamak onu rahatsız ediyor. Birisinin duygusal olarak onun kalesine çok fazla yaklaşması, onun kendine olan eminlik duygusunun kaybolmasına sebep oluyor. O bunun içerisinde bir kaos, bir soru işareti yaratıyor dedi. Bilinçaltı enerjilere. O yüzden duygularından kaçan, Beni rahat bırak. Beni kendi halime bırak. Bir noktada kimse benim yalnızlık kuyularıma çok da fazla girmedi. Ben bu kuyularda kendi başıma avare avare gezmeye alıştım. Benim duygularımdaki eminlik olma veya da sana eminlik sunmayla ilgili rahatsız olduğum bir alanım var. Rahatsız olduğum bir durumum var. Kendimi güvende hissetmiyorum. Güvende hissettirdiğim zaman kendime olan güvensizliğimle mi baş başa kalırım? Bilemiyorum. Peki beni bu girdaplara sürükleyen ne? Beni tamamen bu hallere sürükleyen sana olan sevgim. Seni seviyorum. Aşk. Aşk beni soru işaretlerine girdap ediyor. Aşk beni rahatsız eden bir duygu. Sana aşık olmak özümde beni rahatsız eden bir duygu. Beni rahat bırak derken aşk beni rahat bırak diyorum aslında. Ben sana bunu demiyorum. Ben bunu aslında aşka diyorum. Beni rahat bırak. Beni sallayabilirsin, beni üzebilirsin. Bende eminsizlik duyguları yaratabilirsin. O yüzden sana bu şekilde yaklaşıyorum. Çünkü bilinçaltım böyle çalışıyor. Bilinçaltım böyle işliyor. Dedi. Peki. Bir şey demedik. Evet. Duygularından emin değilmiş gibi davranmak. Bakalım üç kart çekelim şuraya. Duygularından emin değilmiş gibi davranmak. Çünkü evet. Şimdi bunun sebeplerinden birisi aklındaki kişinin bazılarında hayatında iki kişinin olması. Bilinç altında iki tane kadın enerjisi çıktı. Ve aklındaki kişinin muhakeme ettiği bir şeyler var. Aklındaki kişi duygularından emin davranırsa sanki bir taraftan bir tarafı risk yapacak. Bu aklındaki kişinin hayatındaki kişi olabilir. Toprak enerjilerinde sağlamda oturan boğa, başak, oğlak enerjisinde bir dişil enerji. Kendi alanında, kendi mekanında oturuyor.
Ve burada sensin, hayran olunası, bereketli, üzüm bahçelerinin arkasında bereketiyle duran, asil, kendinden emin, çekici. Sanki kolektifte bilinç altında iki tane kadın enerjisi var ve iki kadın enerjisiyle ilgili muhakeme ettiğim bir şeyler var. Ben bunu mahkeme gibi hissetmedim sanki. Bu insanın burada ölenler tabutlardan kalkıp bir diriliş. Sanki şu anda yaşadığı olayla ilgili. Demek ki burada bir aklındaki kişinin hayatındaki insan var. Gene aynı üçlü açılıma geldik bilinçaltında bile. Demek ki kolektifte bu enerji yoğun. Ve bir de sen varsın. Aklındaki kişinin hayatında bir kadın var. Evli olduğu. Ve bir de sen varsın. Beraber olduğun. Eğer böyle bir ilişkinin içindeysen ona göre dinle. Çünkü burada muhakeme ediyor. Muhakeme ediyor veya da zaten eğer seninle olan ilişkisi öğrenilirse yanındaki insanla ilgili bir mahkeme sürecinden de geçiyor dedi. Bilinç altında böyle bir süreç yaşamaktan korkuyor. İki kadının arasında, iki kadının arasında fakat aslında aklındaki kişi seni seviyor. Seni seviyor. Fakat sağlamda oturan da bir hayatında kadın var dedi. Fakat sevdiği kadın sensin. Ben bilinçaltımda mecburen böyle bir enerji yansıtmak zorundayım. Ben iki tane kadının arasında evet seni seviyorum, seni seviyorum fakat bir şeylerle ilgili muhakeme yaptığım zaman, bir şeylerle ilgili muhakeme yaptığım zaman işin içinden çıkamıyorum. Çünkü bir tarafı seçmem, diğer bir tarafı riske atmam. Eğer burada seni seçerse kendi alanı riske girecek. Eğer kendi alanını seçerse bir noktada seninle ilgili riske girecek. Ama sanki burada iki arada bir derede bir şeyleri muhakeme ettiği, neyi nasıl yapacağını bilemediği, sevgisiyle de yüzleştiği, sana karşı da işin içinden çıkamıyorum, beni rahat bırak dediği bir enerjimiz var gibi. Ortalıklar karışık gibi. Peki. Evet, o yüzden şu anda duygularım emin değilmiş gibi davranmak benim için yapabileceğim en doğru şey.
Bunu yapmak zorundayım. Peki. Bilinçaltımda böyle bir durumdayım. İkilemlerdeyim, çıkmazdayım. Aslında duygularımdan eminim fakat emin olmamak zorundayım. Bu eminlik başka şeylere sebep olabilir. Başka süreçler yaratabilir. Evet, ben bir mutluluk, evet bir şans yaşayacağım. Evet, ben seni seviyorum. Hayatımdaki insana rağmen aslında seni seviyorum. Beni rahat bırakmak demek seni sevmediğim anlamına gelmez. Ben aslında seninle mutluluğu yakalamak, seninle fırsatları yakalamak, fırsatlar yaratmak, fırsatlar bulmak, süreçleri zorlamak istiyorum. İstiyorum ama bunu örterek istiyorum. Bunu gizleyerek, örterek, kapatarak yaşamak zorundayım. Bilinçaltımda bildiğim enerji bu. Bunu istiyorum. Her ne kadar beni rahat bırak desem de aslında ben çöl gibiyim. Çölde kalmış gibiyim sensiz. İçin içinden pek çıkamaz gibiyim. Sen benim şansımsın, sen benim fırsatımsın. Sen bana hayatın sunduğu bir bereketsin. Fakat bunu açamam. Aslında çok istesem de olmaz. Açamam, kapatmak zorundayım, gizlemek zorundayım. Hatta sana karşı duygularımı da gizlemek zorundayım. Beni rahat bırak demek zorundayım. Örtmek zorundayım ki bu aramızdaki yıldız sönmesin. Ya da sönmeden bir şeyleri gizli yapmaya devam etmeliyim. Aslında ben çöl gibiyim. Ben hiç de iyi değilim sensiz. Seni seviyorum çünkü. Aslında ben duygularımı gayet iyi biliyorum. Seni sevdiğimi de gayet iyi biliyorum. Bunda bir sıkıntı yok. Sadece çöldeyim. Yani hiçbir malzemem yok. Hiçbir tesisatım yok. Hiçbir yolum yok. Fırsat yakalayabilir miyim? Bunu bilemiyorum. Şans bize de güler mi? Şans bana da güler mi? Seninle yüzümüz güler mi? Bilemiyorum. Bu aşk bize evet çok iyi, çok yükseliyoruz, çok seviyoruz. Hatta yıldızlarda gibi kendimizi hissediyoruz. Fakat her şeyin gizli olması, her şeyin örtülü olması bilinç altında beni bir noktada da çöle, çöle döndürüyor, çöle. Birden yıldızlardan, gökyüzünden sanki yere çakılıyorum bilinç altında. Peki, seni seviyorum.
Bilinçaltımda böyle bir vaziyetteyim. Nefessizim sanki. Sanki bu durum beni keşke bir rahat bırakabilse. Sanki iki taraftan da şu anda seni de kaybetmek istemiyor, alanını da bırakamıyor gibi. Vaziyetler sakıncalı gibi. Evet, ahlak kesinlikle burada gizli ve yasak olan bir şeyler var. Gizli ve yasak olan. Gizli ve yasak olan. Evet, ben toplumdan, toplumun kurallarından, toplumun bize bakış açısının nasıl olacağını gayet iyi biliyorum. Ben başıma gelecekleri gayet iyi biliyorum. Evet, seni seviyorum. Evet, aklıma gelmeyen başıma geldi. Çünkü ben daha önceden de flörtöz bir insandım. Flörtöz. Günübirlik ilişkiler yaşıyordum. Evliliğime rağmen daldan dala uçuyordum. Flörtözdüm. O, o yer burası, bu, bu yer beresi, o mekan burası, o kadın burası, şu kadın orası. Koşturuyordum. Çapkındım. Hiç böyle bir şeye tutulmuyordum. Hep duygularımdan emin değildim. Hep rahat, gevşek bir enerji, enerjideydim. Salako gibi ortalarda geziyordum. Kutlamalardaydım. Ben böyle bir şeyin başıma geleceğini hiç zannetmedim. Bu ahlaka karşı etik olmayan bir durumun içerisindeyiz. Ben bu etik durumun olmayanını o kadar önceden gözümde büyütmüyordum. Çünkü ben daha önce bu durumu yine yapıyordum. Yine yanımdaki eşimi aldatıyordum. Fakat aldattığım kişiye bağlanmıyordum. Kutlamalardaydım. Dediğim gibi salako salako geziyordum ortalıkta. Şimdi ise böyle bir karşılaştırma yapıyorum. Seni başkalarıyla karşılaştırdım. Seni başka kadınlarla karşılaştırdım veya da erkekse işte kendi durumuna göre dinle. Seni başka erkeklerle ya da seni başka kadınlarla kıyasladım, karşılaştırdım. Evet, şu durumun içerisine takılmam ya ben. Bana bir şey olmaz. Ben bağlanmam dedim. Nasıl olsa ben onu kıyaslarım, daha iyisini bulurum dedim. Fakat ben şunu anladım ki senin karşına göre bir enerji hayatıma gelmedi. Hayatımda gördüğüm en muhteşem enerjisin. Benim yıldızımsın, benim fırsatımsın.
Karşılaştırmalara baktım ki baktım ki sen bir efsanesin. Bilinçaltımda seni sevdiğimi anladım. Seni sevdiğimi anladım. Duygularımı da karşılaştırdım. Bu duygu flört mü? Bu duygu tutku mu? Bu duygu aşk mı? Karşılaştırdım. Duygularımı da birbirleriyle karşılaştırdım. Fakat bunun bir flört olmadığını, bunun bir tutku değil sadece, bunun bir sevgi olduğunu, seni sevdiğimi anladım. Fakat bu sevgi bilinçaltımda beni bir taraftan da kaçırıyor. Bir taraftan sana yaklaşırken bir taraftan da senden kaçıyorum. Acaba beni de senden bir başkası kurtarabilir mi? Bunu da deniyorum. Başkalarına bakıyorum, etkilenir miyim diyorum. Fakat bunu beceremiyorum dedi bilinç altında. Sende tutuklu kaldım, sende takılı kaldım. Sende ne varsa bir şey var, anlamadım. Sensiz çöllerdeyim dedi. Peki, ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Bilinç altında. Ne yapmayı istiyorsun? Üstadlar konuşsun. Kadehlerin onlusu, inanmıyorum. Duygular, dünyanın eğlence, cennetin gül bahçesine benzerim. Seninle sanki bir gül bahçesine giriyorum. Seninle olmayı çok isterdim. Seninle başka şartlarda, ahlaka uygun şartlarda olmayı çok isterdim. Çünkü duygusal yönden seninle tamamlanıyorum. Yanımdaki insanla değil, seninle tamamlanıyorum. Evet, benim duygusal yönden tamamlandığım sensin. Fakat benim bir de sağlamda olduğum, sağlamda tamamlandığım bir yer var. Kadehlerin onlusu, dinarların onlusu. Ve ben bir tuzağın içindeyim. Aslında seni sevmek bana bir tuzak. Biliyorum.
Cesurca ilerliyorum. Cesurca ilerleyişlerimi de kıvırmak için uğraşıyorum. Mecburen manipülasyon ediyorum. Hem seni hem bulunduğum alanı. Mecburen, eğer ben bunu yapmazsam ben bu tuzaklara takılabilirim. Takılabilirim. Şuraya bir tane daha istiyorum. Şuraya bir kart daha çekeceğim. Evet. Aşkım bana tuzak. Bu aşk bayağı da bize bir uzak. Zor. Evet, burada da geldi. Ara bozucu kimse. Evet. Şimdi burada bilinçaltında bir kere ara bozucu bir kişi var. Evet. Ben seninle tamamlanıyorum. Seninle duygusal bir tamamlanma. O kadar çok hissediyorum ki. Seninle o kadar aslında huzurluyum ki. Fakat ben olduğum alanda da parasal yönden, hayatımın kalitesi yönünden, konfor yönünden, oraya olan bağlılığım yönünden oradan da tamamlanıyorum. Yani orası beni çevreye karşı, topluma karşı, aileme karşı tamamlarken sense beni duygularımla tamamlayan kişisin. Fakat gene iki alan çıktı. İşte bu durum benim iki tarafı da manipülasyon etmeme neden oluyor. Bilinçaltımda ben bunu yapmak zorundayım. Her adımda bir tuzak vardır. Fazla cesurca ilerleme. İki tane alanım olduğu için fazla cesurca ilerleyemem. Bilinçaltımda cesaret, kör cesaret olmamalı. Fazla cesurca ilerlersem yanabilirim, yakabilirim, yanabiliriz. Ve ben işleri manipülasyona göre, işlerini duruma göre yapmak zorundayım. Şu an için olduğum alandan pek çıkacak gibi değilim. Zaten aramızda da ara bozucu bir kimse var. Yani aramızda arayı bozan, aslında enerjisinden de hoşlanmadığım fakat bağımlılıklarımla, sağlamlığımla mecburen durduğum birisi var. Mecburen hassas olmak zorunda olduğum bir alan var. Evet, seninle ilgili belki çok hassas yaklaşmıyor olabilirim. Beni rahat bırak diyor olabilirim. Ama Kendi bulunduğum alanla ilgili çok hassasım. Yaşadığımız durumla ilgili çok hassasım. Ailelerle ilgili çok hassasım. Çevremle ilgili, ahbaplarımla, dostlarımla, sülalemle ilgili inanılmaz hassasım. O yüzden de burayla bilgiye ve inşa etmeye burayı devam etmek zorundayım. Evet, seninle tamamlanıyorum ama şu çölde gezmek zorundayım. Allah baldan bir ev inşa etmesi için araya bilgi kapısını açar. Yani ben burada içinde bulunduğumuz durumla ilgili de bilgili davranmak zorundayım. Bilinçaltımda tamamen bu enerji var dedi. Peki. Peki romantik desteden bir kart alalım. Seninle ilgili aklındaki kişinin seninle ilgili romantik duygusu ne? Ruh eşi. Aynen hissettiğim enerji. Seni seviyorum, sen benim ruh eşimsin. Sadece burayı idare etmenin derdindeyim. Sen benim ruh eşimsin bilinçaltımda. Ben senin yanında ancak kendimi özgürce ifade edebiliyorum. Fakat hayatımın içerisinde kendimi özgürce ifade edebiliyor muyum? Asla. Asla ama asla edemiyorum. İfade edebileceğim bir hayatın içerisinde değilim. Dikkatli ve hassas olmak zorundayım. Sen benim ruh eşimsin. Artık ben evet seni de bırakmak istemiyorum. Ben seninle ilgili de hayatımı, kontrolünü geri alacağım. Çünkü seni seviyorum. Evet, burayı bırakmak istemiyorum ama burayı bırakmayacağım derken seni bırakma düşüncem yok. Çünkü sen benim ruh eşimsin. Çünkü bilinçaltımda ben seni inanılmaz hissediyorum. İnanılmaz. Öyle böyle değil. Ve ben kontrolü elime alacağım çünkü seni seviyorum. Her ne kadar beni rahat beni rahat bırak deyip içinde bulunduğumuz durumdan zorlansam da seni sevdiğimi biliyorum dedi. Biliyorum. Peki aklındaki kişi karşında olsaydı sana ne söylerdi?
Evet. Karşında olsaydı sana ne söylerdi? İki arada bir derede. Önceki bakımda da bu çıktı ya. Aynı enerji bugünkü ne söyle ne söyleyecek? Aynı. Yani gene aynı. İki arada bir derede, iki tarafa da çıkamayan biri. Bilinçaltı da aynı. Aynı enerjiyi okuduk neredeyse. Tek istediğim sensin dedi. Yani içindeki bu durumu biliyorum. Fakat seni istemekten kendimi alıkoyamıyorum. Seni çok da merak ediyorum. Evet, seni merak eden bir aklındaki kişi var. Muhtemelen bu ilişki onu yorduğu kadar, onu hassaslaştırdığı kadar seni de hassaslaştırmış. En azından aklındaki kişi böyle düşünüyor. Çünkü sen burada onun alanı yüzünden istediğin enerjiyi onda göremiyorsun, sevgiyi göremiyorsun, eksik kalıyorsun. Tabii ki de merak ediyor. Bu kuramadığı dengeler sende nasıl bir şeye yol açacak? Terk edilir mi? Ne olur? Bilemiyor. Sanki burada risk de alıyor. Çünkü duygularından emin değilmiş gibi davranıyor ve mutsuzum. Mutsuzum. Aslında gerçekten çıkmazda, aslında gerçekten mutsuz ve bilinçaltında yeniden bir araya geleceğimizi biliyorum. Aklındaki kişi tekrardan sana gelecek. Yeniden geleceğiz. Çünkü sensiz de mutsuzum. Seni de merak ediyorum. Tek istediğim sensin. Sadece bunu dikkatli bir şekilde tuzaklara kapılmadan yapmalıyım. Çünkü bu tuzaklı bir ilişki. Bu yasaklı bir ilişki. Bu zor bir ilişki ama ben her şeye rağmen bilinçaltımda sensiz mutsuzum ve tekrardan seninle bir araya geleceğim dedi kolektifim. Evet, buraya bir de melek mesajı seçelim. Bu okumayla ilgili. Bekleyin. Evet, zaten ne dedi? Tekrardan bekle. Yeniden bir araya geleceğiz. Aklınızdaki kişi de eğer kim uyumlandıysa, adım bekliyorsan aklındaki kişiden sana adım gelecek dedi. Aldık, kabul ettik. İyi olanları kabul ettik. Kötü olanları evrene geri iade ettik. Şükür enerjileriyle açılıma son verdik. Kartlarıma ve ilahi sisteme sonsuz teşekkürler. Şifa olsun kolektifim, hayırlar bizi bulsun.